Sosyal medya Beşiktaş'ı ele geçirdi, öyle transferler yaptırıyorlar ki kimse bunları futbol planlamacısı Eduard Graf yaptırıyor diye inandıramaz. Bunların son örneği de Vaclav Cerny oldu, geçen sezon Fenerbahçe ile oynanan ilk maçta hayatının futbolunu oynayan Çekyalı oyuncu sosyal medyadaki baskı ile Beşiktaş'a transfer edildi. Başakşehir maçında yaptığı asistle kendini biraz affettiren Cerny, Göztepe karşısında sahanın Beşiktaş adına en kötü oyuncusu oldu. SofaScore'un 6.1'lik reytingi ile sahanın en kötüsü olan Cerny'nin Göztepe maçı istatistikleri. Göztepe maçı istatistikleri: oynanmış dakikalar 61, gol beklentisi, x, 0. 11 asist beklentisi, H, 0.11, topla buluşma 40, isabetli pas 12/18, %67, kilit pas 1 orta, isabetli, 6, 2, uzun top, isabetli, 0, 0. İsabetli şut 1, isabetsiz şut 2, top sürme girişimi, başarılı, 2, 1, zeminde ikili mücadele, kazanılan, 6, 2, hava topu mücadelesi, kazanılan, 1, 0. Top kaybı 15, tehlike engelleme 2, pas arası 2, toplam müdahale 1.